Motorsport Türkiye'den herkese merhaba. iki bin yirmi bir Formula bir sezonunun on ikinci yarışı olan Belçika Grand Prix'si öncesinde ilk antrenman seansını Mercedes pilotu Valtteri Bottas ilk sırada tamamladı. Uzun yaz arasından sonra Formula birin ilk durağı Belçika Grand Prix'sine ev sahipliği yapacak olan Spa-Francorchamps pistiydi. Heyecan ilk antrenman seansıyla beraber başladı. Başlangıçta pistin bazı bölümlerinde yağmur olduğu için sürücüler yeşil logolu yağmur lastikleriyle piste çıktılar. Daha sonra pist kurudu ve kuru zemin lastiklerine geçildi. Soğuk havada sürücüler yol tutuş yakalamakta zorlandılar ve hem Kimi Raikkonen hem de Yuki Tsunoda ilk virajda spin attı. Charles Leclerc de bir ara pist dışına taştı fakat bunların dışında pek de bir olay yaşanmadı. Zaman tablosuna bakıldığında başlangıçta Max Verstappen en hızlı isimdi. Sert lastikle beraber peş peşe hızlı turlar çıkaran Hollandalı pilot en hızlı turu bir kırk beş dokuz yüz beşe kadar çekti. Bu tur yumuşak lastiklere geçildiği son on beş dakikalık bölüme kadar zirvede kaldı. Mercedes pilotu Bottas yumuşak lastiğe geçmesinin ardından bir kırk beş yüz doksan dokuz yaptı ve zaman tablosunun en tepesine çıktı. Seansın kalan bölümünde dereceler gelişse de Fin pilotun bu zamanını geçen kimse çıkmadı. Mercedes pilotu böylelikle beş sıra grid cezasının bulunduğu Belçika Grand Prix'si öncesinde ilk antrenman seansını zirvede tamamlamış oldu. Bottas'ın en yakın takipçisi Verstappen'di. Hollandalı pilot Bottas'ın sıfır nokta yüz altmış dört saniye gerisinde ikinci oldu. Aslında Mercedes pilotu Lewis Hamilton da ön taraflarda olacaktı fakat İngiliz pilot son viraj öncesinde Nicolas Latifi ile tehlikeli bir an yaşadı ve ayağını gazdan çekmek zorunda kaldı. Bundan dolayı da Hamilton ancak on sekizinci olabildi ve ayrıca düzlüklerde yavaş olmasından da şikayetçiydi. AlphaTauri pilotu Pierre Gasly sürpriz şekilde üçüncü sırada yer aldı. Genellikle cuma günleri güçlü başlangıçlar yapan Gasly ilk seansı Bottas'ın yarım saniye gerisinde üçüncü bitirdi. Ferrari pilotları Charles Leclerc ve Carlos Sainz ilk beşi tamamlayan isimler oldular. Leclerc en hızlı tur denemesinde pist dışına taşsa da sonrasında bir kırk beş sekiz yüz on sekiz yaptı ve sıfır nokta altı saniye geride dördüncü oldu. Onu da sıfır nokta bir saniye geriden takım arkadaşı Sainz takip etti. Red Bull'da bu hafta sonu yeni bir motora geçen Sergio Perez ilk seansta takım arkadaşı Verstappen'den sıfır nokta yedi saniye yavaş kaldı ve altıncı oldu. Aston Martin ilk seansta güçlü turlar çıkardı ve Sebastian Vettel Perez'in binde elli saniye arkasında yedinci oldu. McLaren bu yıl alışıldığı üzere yine yavaş başlangıçlardan birini yaptı ve doğru ayarları bulmaya odaklandı. Takımın genç pilotu Lando Norris bir nokta bir saniye geride sekizinci olurken Daniel Ricciardo bir nokta dört saniye geride on ikinci oldu. İlk onu tamamlayan isimler Alpine pilotları oldu. Esteban Ocon bir nokta üç saniye geride dokuzuncu, Alonso bir nokta dört saniye geride onuncu sırada yer aldı.
Lance Stroll, Alonso'nun binde otuz yedi saniye gerisinde on birinci olurken Antonio Giovinazzi on üç, George Russell on dört, Yuki Tsunoda on beş, Nicolas Latifi on altıncı sırada kendisine yer buldu. Spin atmasının yanı sıra pit yolu girişinde kayma yaşayarak duvara temas eden Kimi Raikkonen on yedinci olurken son iki sırada Nikita Mazepin ile Mick Schumacher yer aldı. İkinci antrenman seansı Türkiye saatiyle on altıda başlayacak.